Hikmet Aydoğan, İstanbul Medya T V ve tüm haberler nokta com. Ee, başkanım size soracağım. Az önce de belirtmiş olduğunuz gibi sürece istinaden Metaverse dönemine girmiş bulunuyoruz. Kocaeli Belediyesi olaraktan bununla ilgili e, planlamanız, çalışmalarınız var mı? Bir de özele kaçmazsa Kartepe Zirvesi'nin dışında Mutlu Şehir Kocaeli ile ilgili sizin belediyecilikte hayalleriniz içerisinde, hedefinizde e, yeni projeleriniz var mı?
Evet, şimdi yeni projeleri e, konuştuğumuzda Kartepe e, Zirvesi gündemi e, güme gider. O, o kopa, onları konuşmayalım. Metaverse ile ilgili çalışmalar arkadaşlar e, master plan düzeyinde çalışmalar yapıyorlar şu anda. Burada paylaşılacak durumda değil. Zaten Türkiye'de bu çalışmalar yeni ama e, orada olmamız gerektiğini de belediyecilik hizmetlerinin o alana da taşınması gerektiğinin de farkındayız. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Diğer sorunuzu cevaplamayayım. Peki. Evet, teşekkür ediyorum.